Adile teyze kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Allah'ım iyiyim çok şükür.
Senden bayağıdır video çekmiyorduk biz.
He, bayağı oldu gelmeyeli.
En son neyi çektiydik? Tandır çöreği yapıyordun değil mi?
Tandır çöreğiydi.
Bugün de evirici mi oldun?
Bir devriciyim.
Ama Şivgalam diyor ki o pek beşir edemez. <laughs>
Mecbur kaldı, evirdi bu.
Beşiri demiyorum ama gene de iyi kötü deviriyorum.
Şimdi siz hepinizin düğünü aynı dönemde olmuş he? Anneminki, seninki, Şivgalam.
Annenkini
Bu 2 sene önce oldu annem bu.
Öyle mi?
Biz geldiğimizde 2 seneliydi.
Ha, bak.
annem ben geldiğimde halı dokuyordu.
Ama herhalde emsalsiniz gene değil mi yaşlı?
He, emsal evet.
Hadi bir not verelim. Sen güzel evirebiliyor musun?
Anne şunu tutar.
Ben de o adına da eviremiyorum ama.
O dediğim adra büyük almış mı?
Azıcık çok şey küçüldüm mü?
Kimin küçük aldım, kimin büyük aldım.
Tandırı güzel yapmışsınız ama.
Evet, tandırımız güzel. Bu köyler işte ekmeğine uğraşır, çöreğine, hamuruna.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol Kadir abla. Seni çekemedik ama kusura bakma.
Bazlamasını yaparken çek anne.
Tamam.
Elmas hiç yimlaneyi de götürmedin sen bizi biliyor musun?
Görüyor musun?
Ekmeğe gelmişsin ama <laughs> bu ekmek yimliğiyle yenecek.
Ama tereni getirdim hacı anne bak.
Tereni sağ ol eller.
İlk tereyi getirdik yani.
Ellerine sağlık getirmişsin.
Ondan sonra güzel tere oldu da aklıma gelmedi vallahi.
Bir de biz gittik biliyor musun?
Gittiniz mi?
Gittik. Gittik, yimliğe gittik, onda kız bulduk. Kızlar dedi ki hadi tere getirek dedi. Vardıydık Ali tere gidiyor. Gidiyor dedi.
Ha. Onun gittiği gün mü gittiniz?
Ha. O şeye giymiş. Bizim de cizmemiz neyimiz yoktu, giremedik. Bir ayağımın birini bastı mı da ayağımın üstünde bir şey oynadı. Onda korktuk kaçtık.
Kiminle? Hacı babamla mı gittiniz?
Yok kızlarla gittik.
He.
Şu kızın taksici var, o sürer o. O götürdü bizi.
Yarın gene gideceğiz.
İnşallah.
Yok yok yapıyorsun, evriyor.
Evrim.
Icık kurutsan da evriyor. <laughs>
Al hadi
Hacı anne takılıyorum sana. Hakkını helal et.
Kurutmazsan o zaman da şey oluyor, bir tadı olmuyor.
Takılıyorum sana ya.
He, kuru ekmek tatlı olur.
Aşık Ali'nin kızı Yılmaz oğlum, o benim bacımın torunu.
Öyle mi?
Ondan o yarı sayfadacılı.
Ha, Ayfatacılı mı yarın? Ha, dur. Dur Şivgalam. Şimdi Şivgala sen Adil ablamın neyi oğlum bilmeyenler için?
Adil ablayın eltisi olurum. İkinci numara.
Aslın nere?
Aslım Ayfadacılı. Halamın oğlunu aldım. Teyzemin oğlu.
O zaman bir yandan annemin akrabasın.
Akrabeyik. Annemle de akrabeyik.
Akraba.
Kocamla da akrabeyik biz. Biz buranın hep akrabeyik oğlum.
He. Sen aslın Ayfatacı.
Aslım Ayfatacılı.
Tamam.
73'te düğünümüz oldu.
73'te.
73'te.
Maşallah göstermiyorsunuz ya yaşınızı. 75 var mı yaş?
Yaşım mı?
Yaş.
Yaşım 69'un arasında.
69.
Ha sen yaş küçükmüş hala ya.
Benim yaşım küçük. 14 yaşında gelin oldum oğlum.
Küçük olmuşsun sen ya.
Küçük oldum 14 yaşında oğlum.
<laughs> Esah 14 yaşında mı?
He.
Ana.
Kahramancan 19 yaşındaydı oğlum. O 20 bile savuşmadı. Şimdi 30 yaşında ne veremiyor. He, 20 bile savuşmadıydı Kahramancan.
Hadi şöyle aç, ekmeği güzel açıyor mu? Bak.
Açarım açarım ekmeği.
Not ver. <laughs>
<laughs> Not vereceğim. Anne okula ver yanında.
Al kızım.
Şunu saracaktım da neyse.
Senin var mı?
Yok benim de yok.
Senin var mı?
Annenle biz akrabayız arkadaşlar.
Anneannemin değil mi?
Hı.
Bura hep kendi aileniz değil mi? Şöyle yabancı kimse yok hep. Kendinize.
Yabancı kimse yok.
Fatma ablam zaten.
O da yenge zaten.
Sizin elti gelininiz.
Evet, o da benim gelin.
Ablam gelin olur.
O ikisi
Şu da onun kızı.
Evet.
hep gelin.
Şevkan'ın kızı.
Ben de amcam olur, yengem olur, annem olur.
Fatma ablam diyor ki beni çekme diyor. Çok diyor izleyen olur diyor. Meşhur olun diyor. <laughs>
Aynen bizi çok bizi. Gör bak nasıl sorarlar.
Esah mı? <laughs> Sen nerede oturuyorsun abla?
Develi'deyim ben.
Devel'de misin?
Ben Hüseyinliyim.
Hüseyin'in gelini de ben.
Geliniyim.
Hüseyin'li gelinisin he mi?
Hüseyinli geliniyim.
He.
Aha Esma şimdi. Ah.
Heh.
Biraz yırtıldı ya.
Yenge uzan bu yana.
Yılmaz oğlum 14 yaşında da onu gelin verdim.
Sen 14 yaşında gelin olmuşsun da niye 10-14 yaşında?
Anamınki kıza ciğiz olurmuş.
Öyle mi olurmuş?
Tabii.
Ver yenge.
Evveli bizim Ayfadaj'da bir kız kaçtı.
Annenin kaderi çekmiş diye bir de.
14 tane kız kaçtı benim düğünümün arasında. Buraya da geldim 9 tane kaçmış.
Esah mı?
9,5 oldu buradaki.
Hatice de Adil ablamın kızı.
Teyzemin gelini.
He, ondan o aynı dönem okuduk da o bizden sonra okudu zaten.
Aynen siz.
Sen nerede gelinsin Hatice?
Ben de O da Ayfalacılarında.
Develi'de. He.
Bu da hala bacısının
Ayfatacı'da. He.
O da Teyzemin gelini diye.
oğluymuş.
Öyle mi?
Bacısının gelini. Kaynının kızı bacısının gelini.
He. Anladım. Ben bilmiyordum bak.
He.
Tamam. Ekip sağlam.
Ekip sana.
Kaç topa gideceksiniz hacı anne?
Vallahi yeğenim çocuk makinede yoğurdu.
Topağa karışık.
Topağı belirsiz.
He.
Topağı bilmiyorsunuz o zaman he?
Evet, topağı bilemiyor işte.
Hadi bak. Şu epçel ablalarımı da gösterelim şöyle.
Yan yana diyorsun.
Fatma abla bugün keyfin yerinde değil senin ya.
Zaten biraz rahatsız.
Biraz
Rahatsız.
He, geçmiş olsun.
rahatsızım da. Sağ ol.
Yoksa durmazdın, şimdiye laf uzatırdın birilerine. <laughs>
Özü de fazla konuşmayayım gölge yerler.
Dur.
Okuyor para yapsa.
Ahmet abi, Ahmet abi sıkılanmış konuşma diyor.
Dur. Öyle mi? Hacı anneme biraz takılalım. Hacı anne, senin babana kim derler? Söyle de bilsinler.
Benim babamı mı?
Evet.
Kim mi diller?
Labına kim ne derler?
Ha.
Kim derler?
Aşık Ali diller.
Meşhur mudur Aşık Ali?
Aşık Ali babam aşığıymış.
Şiir yazarmış he?
Şiir yazarmış.
Böyle köy kocasın demek.
Hemen bir konuşsun bir yerde hemen onu şey dermiş, yazarmış. Öyle konuşurmuş babam. Öyle bilgiliymiş.
Bu ekmek şeyle oluyor, Fehmi'yle oluyor.
Aynen ya. Bunu hemen hemen şey yapalım.
O da sefer bilmeyen çocuğuymuş ama
Onu
gene de bilgiliymiş.
Yoğurt da öbür ortada Allah bundan iyiydi.
Hadi ablalarım, ellerinize sağlık. Şöyle göstereyim.
Sağ ol, güle güle.
Size kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Annene babana selam söyle.
Selam söyle.
Şöyle bazlamamızı, <laughs> yufkamızı aldık.
Ben sana sonsuza kadar.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol, Allah razı olsun.